Arkadaşlar günaydınlar. Bir altın arama videosu. Sabah sabah ilk çalışmamız. Yerimizi hazırlıyoruz. Sabah çalışması. Arkadaşlar hava bugün çok kapalı. Öyle yağmur yağacak gibi. Bakalım artık. İnşallah yağmur falan yağmaz. Hazırlığımızı yapıyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz. Sabahımızı diğer arkadaş da yapıyor. Yavaş yavaş ben de artık giyineceğim. İnşallah güzel sarılar çıkarırız. Evet, çalışmamız devam ediyor. Ben de bir pan aldım. Şurada şu temiz suda bir panlama yapmak istiyorum. Böyle. Şu iri taşları bir çıkarayım içinden. Gördüğünüz gibi. Hah. Arkadaşlar çıkardığımız yerde çok zerre küçük küçük parçalar çıkıyor. Yani iri bir parçaya rast gelmedik. Sadece dün belirttiğim gibi bir arkadaş vardı. Orada orada güzel nugget tarzı bir şey çıkardı. Bu bölgede genellikle biraz daha ince toz şeklinde falan da çıkıyor. Bu arada belirteyim, hava buz gibi. Yani kaba taslak bir bakalım artık.
Hmm. Arkadaşlar belirttiğim gibi şurada küçük bir tane, şurada da var bir tane. Ve maalesef dediğim gibi zerreler şeklinde geliyor. bir, iki, şurada da bir parça var. üç. Yani büyük bir parçaya rast gelmedik. Umarım arkadaşlar bulduğunda sizinle paylaşırım. Bu arada belirteyim, gerçekten hava çok soğuk. Çalışma imkanı fazla elverişli değil. Arkadaşlar da orada çalışıyor. Denemeye devam edeceğiz. Umarım güzel parçalar çıkarırız. Bakalım artık. Arkadaşlar çıkardığım son pandaki sonuçlar bunlar. Genellikle hep zerre. Çok zerre ya. Böyle küçük küçük parçalar. Öyle. Oran iyi. Oran iyi ama parçalar küçük. Gördüğünüz gibi. Bu son panım. Yani daha doğrusu kahvaltıdan önceki son panım. Ah, mantarlar o biçim. Harika mantarlar arkadaşlar. Hemen sucuk. Onu yaparız. Arkadaşlar öyle.
Bir tane, bir tane.
Küçük bir kahvaltı, bir yemek molası. Sonra tekrar sarılar.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay kanka gel.
Mantarlar güzel, yemek güzel, kahvaltımız o için. Dediğim gibi birazdan tekrardan sahalardayız. Arkadaşlar bugünkü ilk sabah çalışmamızın neticesini birlikte göreceğiz. Her şeyin hayırlısı. Kaçan olursa tekrar panlayalım diye kendi panımı verdim arkadaşlar. Bakalım. Bak şuralarda falan var ya hala köşelerde. İçine de birazdan bakarız her şey. Bak üstte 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 ama hiç kaçmasın. Bak şuralarda var ya. Bak şuralarda. Şuralarda. Tekrar çalkala. Arkadaşlar. Şeyden sonra Çok hassas davranmamız lazım. Çünkü kaçma ihtimali çok var. Özellikle savaktaki o kumların, daha doğrusu demir oranı olur. Bütün ağır materyaller şu anda içinde. Bu durumda bak şurada üstlerde görüyorsanız altınları yavaş yavaş kaçma ihtimaline karşılık yavaş yavaş panlayalım. Video uzuma, uzamasın diye şimdilik böyle bir kısa kesiyorum. Neticesini hep birlikte göreceğiz inşallah. Şimdi arkadaş panlamam için bana bıraktı. Şöyle bir kaba taslak. Evet. Altınlarımız orada. O oran iyi ya. Güzel. Güzel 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 güzel. Harika parçalar. Şimdi buradan şu akıntının üstünü burasını bir keseyim. Çünkü akıntı geliyor ve panlama yapmama engel. Arkadaşlar daha sakin bir yerde bunu panlayacağım. Daha sakin bir yer, sakin sakin sakin. Evet. Burası biraz daha iyi. Evet. Ağaç. Şimdi giderek dediğim gibi ağır maddeler çoğalmaya başladı. Bu durumda çok hassas davranmamız lazım. Arkadaşlar kaçıyor yani. İster istemez bu kadar ağır maddelerin içinde böyle dediğim gibi kaba taslak bir bakalım içine. Altınlarımız burada. Sarılarımız burada. Evet.
Ya onu biraz koparaydın ha. Kopar kopar.
Kurşun parçalarıyla birlikte altınlarımız burada. Dediğim gibi altın bunun içinde şu anda var.
Kalksın sonra
Çok var. Bunun temizliği. Bunun sadeleşmesi biraz zor. Yani uzun sürüyor böyle.
Gördükleriniz en alta kalan ağır maddeler. Yani demir var. Ona benzer oradaki o taşlar, zaten içlerini görüyorsunuz, altınları arada. Şimdi birazdan ondan sonra da şeyde panlayacağım. Bakalım artık. Hı. Arkadaşlar ilk pan denemesi dediğim gibi gördüğünüz üzere arkadaşlar. Arkadaş sabahını yeni baştan hazırlıyor. As evet, altınlar. Sarılarımız burada. Arkadaşlar temizledikten sonra en son haliyle tekrar size göstereceğiz. Böyle video uzun oluyor. Onun için en son. Arkadaşlar şimdi son sabah çalışması ve çıkan ganimetleri görelim. Bu ne?
Kurşun.
Kurşunu at gitsin, gerek yok. Sarılarımız orada. Sarılar yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor.
Sabahtan beri çalışmamın sonucuna bak hele abi. sıfır nokta on bile değil.
Oo, seninkine bakayım.
Var var, fazladır. Sıfır nokta ondan fazladır.
E yeterdir ha. Biz o kadar bile bulamadık. Yo yo.
Vallahi
Oo, parçan güzel ha. Ahmet, onu nereden buldun? Süper. Sarıcıklar orada. Tamam. Arkadaşlar ben fazla bir şey çıkarmadım. O yüzden hiç göstermiyorum. Onun yerine hemen arkadaşların çıkardıklarına bakacağız. Diğer tarafta da çalışmalar hala devam ediyor. Yavaş yavaş karanlık oldu arkadaşlar. Oo.
Kaynağımız orada. Ya.
Bu sefer daha iyi bir öncekine.
O diğerine göre, diğerine göre biraz daha iyi. Hı hı.
Sanki daha iyi gözüküyor.
Aslında onu var ya, o yabancı kanallarda gördüm, böyle küçük şeyleri var.
He.
Savakları hafiften vuruyorlar böyle. Ne var ne yok hepsi.
Yok yok. Götürmüyor bunu. Onlar da bunu elle temizliyor.
Yine ağırdır ya.
O ağır malzemedir, gitmiyor ha.
Orada sanki vardı bak, bir tane küçük var gitti. O araya doğru gitti.
Şuna diyorsun.
Üste doğru gitti bak, şurada falan vardı ama. Böyle bir kava taslak sadece bakayım.
İşte burada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video fazla uzamasın istiyorum. Onu tekrar temizleriz artık. Son savak çalışması da bu. Güzel. Tebrik ediyoruz arkadaşı. O temizlemeye devam etsin. Diğer arkadaşlarınkini de gösterebilirsek sonradan onlarınkini de göstereceğiz. Sonra da yavaş yavaş eve. Arkadaşlar bir savak çalışması orada temizlesin. Hangi tarafta? Oo, altın. O taştı.
Al sana boşa.
Gördün?
Taş değil mi o?
Altındır altın.
Var mı?
Oo, kira. Şunu taştır o ya.
Altındır altındır. Altındır.
Bir sarıcık.
Taşlı parça.
Şuna.
Abi şakır nasıl? Ha.
Evet.
Bu da biraz.
Yarın yolda
Bir diğeri burada. Sonuçları şimdi birazdan hep birlikte göreceğiz. Hadi hayırlısı.
İçinde bir şey yok.
Gün boyunca yapılan çalışma.
İlk önce bunu
Dur dur onu şeye takmış. Ben bunu alamıyorum.
Yavaş yavaş bir şey olmaz.
Rahat.
Ya. Bir şey düz tutalım. Vay vay vay.
güzel sirkele onu.
Zaten bu baştadır. Bunu mecbur gibi çıkar.
Öyle sirkeleniyor.
Her tarafını sirkeliyor.
Açarak açarak.
Bir bak böyle kaba taslak içine de bak. Aslında böyle o büyük geniş şeylerin içinde böyle sert bir şekilde vuruyorlar. Daha da güzel.
Şurama da böyle ne çarpmış.
Neyse.
Toprak kalmadı.
Birazdan son halini göreceğiz. Arkadaşlar ben gelmeden arkadaş maalesef böyle savak çalışmasının ilkini çıkarmış böyle.
Ben daha bir ay geldim. Evet, sen geliyor, iki defa gelir, defa gelir, orada.
O anda fark etmemişim.
Şu an zaten kapatıyor.
Sonuç şunun içinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Neyse. Diğerlerine bakacağız şimdi. Arkadaşlar bu da sadece numune olarak alınan bir yerden yarın için var mı yok mu diye. Asıl şey gitti valla. Onu gösteremedik.
O yine çıkmış ya.
Ama burada o tamamdır. Bir saniye arkadaşlar.
Çok fazla da vurmadım ha.
Deneme deneme için alınan, örnek alınan yerden güzel güzel. Oran iyi ya. Bak şuralarda arkadaşlar. Şöyle.
Biraz bırakaydım. Şey giderdi.
Biraz daha sadeleştirsin, öyle bakacağız. Diğer tarafta da arkadaş savak çalışmasının neticesini gösterecek bir yandan buraya. Bakalım. Güzel, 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 güzel. Hmm, tamam ya. Sarılarımız orada. Ben bir böyle alayım. Son kez videosunu çekeyim. Şu tatlı sarıların. Şu güzel muhteşem sarıların. Tamam. Arkadaştan aldım. Şöyle bir deneme için aldığı yerden gayet iyi sonuç çıktı. Yani o yerden ekmek de var. Tamam, sıkıntı yok. Aynı yerden devam.
Kan getirin.
Bence bir pan getir, pandan pana ya. Bence getir. Ya da oraya tekrardan alırız. Kürekle.
Hayır gerçi şey de yok, çok o kadar çok vurmadım ama.
Olsun ya.
Öbürleki gibi değil.
Arkadaşlar sadeleştirme işi biraz uzun sürebilir. Sonuna doğru. Bu arada arkadaşın gün boyu yaptığı çalışmanın neticesi iyi bizi kırmıyor. Ay, güzel güzel sarıcıklar. Ay, bu taşlı mı?
He.
Ha, şuradaki siyah gibi görünen taşlı bir parça. O da altın. Yani onu al. Şuradakiler güzel. Oo, büyük parça. Orijinal. Şuradaki de güzel. Süper ötesi. Buyurun. Tebrikler. Evet, yavaş yavaş son haline geldik. Sarıcıklar çıkıyor. Oo, süper, süper, süper. Sarılarımız orada. Oo, büyüttük bir an. Işığını da açayım öyle. Yani artık son halini görelim ya, yavaş yavaş. Arkadaşlar belki belli ediyor mu diyorum ama şurada altınları görüyorsanız tabii bir o kadar da kurşun parçası var. Devamını getireyim ondan sonra. Sadece bakacağım. Su doldur içine biraz. Heh. Evet.
Arkadaşlar şöyle son halini de size bir göstereyim. Ona göre yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Diğer arkadaşlarımız gitti. Çıkan sonuçlar burada. Süper. Yemin ederim. Oran harika.
Abi yeter.
Yeter yeter. Arkadaşlar ne diyoruz? Bir dahaki güzel tatlı sarılarda, güzel sarılarda tekrardan buluşmak dileğiyle. Herkes Allah'a emanet olsun.
Hayırlı akşamlar.
Ayrıca kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmasın. Seviliyorsunuz.